Uf Suat, şu ayakkabıya bak.
Şahane bir Ümit.
Bu ayakkabılar ayağımda olsa sıralarım golleri.
Söylesene alsın baba. Zaten ayakkabıların yırtılmış.
Nasıl alsın? Çok pahalı baksana. Zaten bu arayı siz isteyemem.
Ama ayakkabılar gerçekten şahane.
Babam para kazanınca aldıracağım. Hadi gecikmeyelim. Annem kızıyor.
Hadi gidelim.
Neredesin sen?
Ya anne, okuldan yeni çıktım.
Ben seni bilmez miyim? Çıkınca hemen topa gittin değil mi?
Anne nereden çıkarıyorsun? Vallahi gitmedim.
Gitmediysen de o çulsuz Suat'la sürtmüşsündür. Ne olacak? Baban gibi de akılsızsın. Seni bekleyeceğim de Hatice'ye geç kaldım. Ben gidiyorum. Gir dersini çalış. Ümit, kapıya bak, baban geldi galiba.
Yaşasın. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Kadriye. Sağ ol oğlum.
Hadi hemen sofraya.
Geç bakalım.
Nasılsın Kadriye'm? Ne yaptın bugün?
Hiç. Ne yapacağım?
Yok Kadriye, hani suratın asık ya ondan. Bir şey mi oldu diye.
Daha ne olsun? Hatice'ye gittim bugün. Böyle hava atar gibi anlatıyor. Yok iftara misafir gelecekmiş de. Yok Hasan tavuk sevmezmiş de. Köfte yapacakmış da falan filan. Ben de gittim bakkaldan borçla makarna aldım. Mustafa, konuşturma beni.
Niye böyle konuşuyorsun? Sanki ben istemiyor muyum şöyle güzel bir işim olsun, kazanayım, çoluğumla, çocuğumla.
Gittin mi bugün İbrahim dayınlara?
Gittim.
Sonuç?
Gelecek ay bir daha uğra. Bu aşırı olursa seni...
Tabii tabii. O senin akrabam akrabam dediklerinden de anca bu kadar olur işte.
Bak ayıp oluyor Kadriyem. Çocuğun yanında kötü kötü konuşmayalım.
Aman aman iyi iyi. Bir ayıptır günahtır tutturmuşsun. Sen kurtaracaksın sanki alemi.
Tövbe tövbe.
Nereye?
Ramazan'da nereye olacak? Teraviye gidiyorum. Ah oğlum, ayakkabıların da çok eskimiş.
Yok baba, idare ediyorum.
Olmaz. Sana bayramda yeni bir ayakkabı alalım.
Yaşa baba.
Hadi bakalım. Sen de geç kalma yat. Hadi.
Mustafa! Mustafa!
Buyur hocam.
Nasılsın Mustafa? İş güç nasıl gidiyor?
Hamdolsun. Şükredip gidiyoruz.
Bak Mustafa, vallahi büyük bir iş sayılmaz ama bir dostumuzun 7-8 gün için bir ustaya ihtiyacı var. Ben seni söyledim. Böyle tamirat falan yapar mısın?
Allah razı olsun. İşin büyüğü küçüğü olur mu? Sağ ol hocam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar evladım.
Çok iyi olacak Kadriyem bu iş. Adam iyi de para verecekmiş. Kasım Hoca sağ olsun.
Aman iyi. Çok ihtiyacımız vardı.
Kadriye, bir de oğlanın ayakkabıları çok eskimiş. Yavrum utanıp da bir şey diyemiyor. Ben dedim bayramda alalım diye.
Aman onu da sonra alırız. Top oynamasın o kadar. Ona ayakkabı mı dayanır?
Yapma böyle Kadriyem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Kadriye?
Gittin mi işe?
Evet ya. Bugünlük paramı da aldım. Hem de iyi verdi. Bayrama kadar bir şeyler birikir.
İyi olur Mustafa. Çok ihtiyacımız vardı.
O hanım, teravih gelmiş. Ben çıkayım. Paşa oğlum. Sağlıcakla kal.
Mübarek Ramazan boyunca hepiniz Allah'a daha da yaklaştınız. 3 gün sonra bayram. Bu bayram yoksulun halinden anlamanız, onlara el uzatmanız için bir vesile olsun. Şimdi sizden isteğim Arife günü buraya kesenize göre bir yardımla gelmeniz. Bu yardımlar toplanacak, bayram namazından sonra mahallemizin en yoksul ailesine verilecektir. Gönlünüzden kopanlarla mahallemizin en yoksul ailesi sevindirilecektir. Hepiniz bu yardıma katılırsanız beni çok sevindireceksiniz.
Ne oldu? Yüzün bir garip.
Şu biriken para nerede?
Niye? Ne yapacaksın ki?
Sen getir hele. Kadriye, bu mahallede kim bilir bizden zor durumda kaç aile vardır değil mi?
Hı. Ne bileyim, vardır herhalde.
Öyleyse gel biz bu parayla bu bayram bir yoksul aileyi sevindirelim.
Sen şaşırdın galiba.
Hanım, camide para toplanıyor. Toplanan para mahallenin en yoksul ailesine verilecek. Bizim de bundan başka paramız yok. Bunu verelim derim.
Ne diyorsun Mustafa? Durumumuzu bilmezmiş gibi konuşuyorsun.
Tamam Kadriyem, biz de zor durumdayız. Ama aç açık değiliz çok şükür. Ya bizden kötülerin durumu hiç düşündün mü?
Vallahi olmaz. Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Bayramda yoksul yüzü güldürmek kadar sevap yoktur. Bak, hem oğlanın ayakkabısını alacaktık, ondan bile vazgeçtik.
İyi, aptallığına doyma. Ben yatıyorum. Bak Mustafa, götürme o parayı. Hem bize ne canım? Biz de fakiriz. Alnımızda aptal mı yazıyor bizim?
Yok Kadriye, bizim de vermemiz lazım. Israr edip mübarek günde kalbini kırdırma bana. Hadi eyvallah. Hadi oğlum.
Hı.
Baba, annem ne parasından söz ediyor?
Bak oğlum, camide para toplanıyor. Mahallemizin en fakir ailesine bayram hediyesi yapılacak. Ben de sana ayakkabı sözü verdim ama...
Ayakkabıyı sonra alırız baba. Aç insanlar varken.
Aslan oğlum benim. Allah'a bana senin gibi bir evlat verdiği için şükrediyorum.
Ayakkabımı tamir ettirdim mi yeni gibi olur zaten baba. Ah!
Gel gel Allah'ın cezası.
Ya anne ne oldu ya? Ben ne yaptım?
Baban yaptı yapacağını. Gir içeri.
Allah Allah.
Gel. Gel de gör marifetini.
Ne oldu Kadriye?
3 kuruş paramızı verdin, ödeyemedik faturayı. Kestiler elektriği. Otur şimdi karanlıkta.
Gözünü seveyim boğazımıza dizme. Oturalım birkaç gün karanlıkta, ölmeyiz ya. Ben bayramda çalışır açtırırım elektriği.
Eminim bir tek sen vermişsindir o parayı. Herkes sen mi he? Sayende kaldık kör karanlıkta.
Neyse Kadriyem, bugün mübarek gün. Yarın bayram. Bozmayalım tadımızı. Erken yatalım. Yarın namaza kalkacağım. Ben yatıyorum. Hadi ellerine sağlık.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Allah kabul etsin.
Bayram mübarek olsun.
Sağ olasın.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun hocam.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Senin de evladım.
Bayram mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Konuşmanız yine çok güzeldi hocam.
Senin de.
Nice bayramlara.
Sağ olasın evladım.
Hadi hayırlı bayramlar.
Gelsene biraz.
Allah kabul etsin.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Tamam. Tamam sizdeyim ben.
İyi bayramlar.
Tamam. Bayram mübarek olsun.
Allah kabul etsin.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bu ne hocam?
Bu senin hakkın Mustafa. Senin ailen mahallenin en fakir ama gönlü en zengin ailesi. Ne mutlu sana.
Ama hocam ben bunu...
Senin gibi dürüst, çalışkan bir insan daha fazlasını hak eder Mustafa. Bir işine yarar inşallah. Bayramın mübarek olsun oğlum.
Merhaba Kadriye.
Ne o? Şeker mi verdiler camiden?
<laughs>
Babacığım hoş geldin.
Gel oğlum bayramlaşalım.
Bayramın kutlu olsun babacığım.
Senin de oğlum.
Aman iyi bayramlaşın siz baba oğul.
Ümit, bugünkü maçta rakip kaleciye söyle de üzülmesin.
Niye baba?
Yeni ayakkabılarınla bir sürü gol atacaksın ya.
Ne? Yeni ayakkabı mı? Çok teşekkür ederim baba. Peki ama baba bu nasıl oldu?
Ne o? Yoksa parayı vermedin mi?
Verdim tabii.
Bunlar ne böyle? Mustafa, bu paralar nereden çıktı?
Bu mahallede bir tek fakirleri sen düşünürsün demiştin ya. Öyle değilmiş. Kasım Hoca mahallenin en fakir ama gönlü en zengin ailesi senin ailen dedi bana. Toplanan parayı bize verdi. İşte böyle Kadriye. İyilikten kimseye zarar gelmez. İyilik sahibine kat kat geri döner. Allah kimseyi iyilikten ayırmasın Kadriye.
Unutmayın, yüreğinizden kopan küçücük bir yardım size fazlasıyla geri dönecektir. Sevgiyle mutluluk başka insanlarla ekmeğinizi paylaştıkça artar ve güçlenir. Paylaşmayı bilmek hayattaki en büyük erdemlerden biridir. Gizli Dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.